Kamu personelinde kimler kadroya geçecek? Cumhurbaşkanı Erdoğan aynı zamanda sadece kamu personelini değil aslında emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesini de en kısa sürede tamamlanacağını açıkladı. Emeklilikte yaşa takılanlar için 2023 yılı tam anlamıyla müjdeli güzel bir yıl olacak da diyebiliriz. Şimdi tüm bu konuların başlıklarını vergi uzmanı ve yeminli mali müşavir Muhammet Bayram'la konuşacağız. Sayın Bayram, hoş geldiniz öncelikle.
Günaydın Göksu Hanım, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Bayram, bir dünden başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı, çünkü kamu personelinin beklediği bir haberden söz ediyoruz. Müjdeli haberi verdi. O açıklamanın ayrıntılarını siz nasıl değerlendirdiniz dün ilk duyduğunuzda?
Evet, yüz binlerin beklediği bir haber de aslında bu. Toplu İş Sözleşmesi'nin 51. ve 52. maddelerinde bu husus vardı. İlki 3600 ek gösterge düzenlemesiydi ki o yürürlüğe girdi. Diğeri sözleşmeli personelin kadroya alınmasıydı. Sayın Cumhurbaşkanı önceden daha farklı bir düzenleme ortaya çıkardı ve onu bildirdi bizlere. 3+1 yıllık bir model var. Yani 3 yıllık sözleşmeli personel çalışacak, 1 yıl aday memurluk süreci olacak, 4. yılın sonunda memurluğa atanacak. Şu anda halihazırda 650 bin sözleşmeli personelin bu şekilde kadroya alınması söz konusu Göksu Hanım. 227 bin kişisi zaten önceki dönemden sözleşmeli olup da kadroya alınmayan kişiler, bunlar hemen kadroya alınacak. Ama geriye kalan 424 bin kişi sayısı eğer süreyi tamamlarsa, 3 yıllık süreyi tamamlar, 1 yıllık aday memuru tamamlarsa 4. yılın sonunda kadroya alınacak. Ama burada tabii sözleşmeli personel isteğe bağlı olacak Göksu Hanım. Yani eğer bir kişi isterse kadroya geçecek. Neden bunu söyleyebiliyoruz? Zaten Sayın Vedat Bilgin bunu açıklamasını yapmıştı. Kadroluya göre daha fazla maaş alanlar var. Ya da kadroya göre daha fazla özlük hakkına sahip olanlar var. Bir kısımda olsa, küçük bir kısımda olsa bu kısım isteğe bağlı sözleşmeden kadroya geçecek ve günün sonunda çalışmaya devam ederse de kadro dönemi boyunca, memuriyet hayatı boyunca bu şekilde özlük hakkından faydalanmış olacak ama sözleşmeli personellerin çok ciddi sorunları vardı. Özlük, liyakat, görevde yükselme, yıllık izin gibi sorunlar kadroya alınmasıyla beraber bu sorunlar ortadan kalkacak Göksu Hanım.
Peki şimdi hangi personeller hangi kadroya geçecek diye bir soru sorsam şöyle açalım. Mesela çalıştığı pozisyonda kadro alamıyorsa, eğer o pozisyonda kadro yoksa o süreç nasıl ilerleyecek?
4B'leri ilgilendiren bir konu bu Göksu Hanım. 4B'lerin yani sözleşmelerin kadroya alınması söz konusu. Burada belediye iktisat teşebbüslerinde çalışanların mesela mali idare olarak geçme hakkı var. Yine aynı şekilde kitlerde çalışanların geçme hakkı var. Zaten bakanlık bünyesinde çalışanları hiç saymıyoruz çünkü onların tamamı girecek. En çok soru bize buradan geliyor. Bitler ve kitlere çalışanların kadroya geçip geçmeyeceği. Ama şu var Göksu Hanım. Belediyeler eğer bir iktisat teşebbüs kurduysa başka bir iktisadi işletme bu burada çalışılıyorsa bunların geçiş söz konusu değil şu an itibariyle.
Evet. Peki belediyelerde hala da bir düzenleme söz konusu ya da bekleniyor diyebilir miyiz peki?
Evet, bekleniyor. Mali idarelerin bünyesine, belediye bünyesinde çalışanlar evet kadroya geçecek ama belediyenin iktisadi işletmesinde çalışanlar kadroya geçmeyecek Göksu Hanım. Şu an itibaren bu düzenleme de bu şekilde.
Peki, şimdi dönelim bir diğer önemli başlık, emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesiyle ilgili çok merak edilen soru var. Örneğin yaş sınırı olacak mı ya da ben acaba emeklilikte yaşa düzenleme sisteminde, yaşa takılanlar düzenlemesinde sıra geldi mi gelmedi mi, sistemden nereden öğrenecek vatandaşlar? Bir gün farkla kaybeden var, bir hafta farkla kaybeden var. Biraz bunu açalım mı artık?
Evet, 8 Eylül 1999 tarihi burada milat Göksu Hanım. Yani bu tarih öncesinde işe başlayan herkes EYT'li. Ama burada 100 prim gün sayısı yatan da var, 4000 prim gün sayısı yatan da var. Şimdi vatandaşımız öncelikle EYT'li olup olmadığına ilişkin E-Devlet uygulamasına ya da SGK uygulamasından ben ne zaman emekli oluruma bakması gerekiyor. Ve burada ne kadar prim gün sayısı varsa öğrenmesi gerekiyor. Ola ki daha önceki dönemlerde hizmeti işlenmeyen durumlar var. Mesela işvereni sigortaya bildirmemiş, sigorta çalıştırmış ve bunun haberi yok. Burada hizmet tespit davalarıyla bunun söz konusu, tekrar saydırılması söz konusu. Yine Bağkur'da ihya sorunu var, yine saydırılması söz konusu. Ama vatandaşlarımız eğer 8 Eylül 1999 tarihi ve öncesinde sigortalı değilse bile bunun bir şartı var. Bu tarihe geri çekilmek için erkeklerde askerlik eğer saydırılırsa Göksu Hanım, o süre kadar geri çekilebiliyor. Yani askere gitti bir kişi, daha sonra işe girdi. 18 ay boyunca askerliği saydırırsa o 899 tarihine geri çekiliyor. Bunun haricinde yine borçlanmalar var Göksu Hanım. Kadınlara doğum borçlanması, yurt dışı borçlanması, doktorların borçlanması, yine memurların ücretsizin borçlanması. Bu gibi borçlanmalarla bu süreyi tamamlayabilir ama bizim en baştan söylemiş olduğumuz gibi sizin ekranlarınız aynı şekilde ilk etapta 1,5 milyon kişi emekli olacak Göksu Hanım. Bu ne demek oluyor? 1,5 milyon kişi sigortalık süresini kadınlarda 20 yıl, erkekler 25 yıl dolduran ve aynı zamanda o dönemin şartları neydi? 5000 prim gün sayısı. 5000 prim gün sayısı dolduran kişiler, 1,5 milyon kişi emekli olacak. Diğerleri de kademeli bir şekilde emekli olacak. Kademeliden anlamamız gereken de şu, günü tamamlayan, sigorta süresini tamamlayan ve sigorta primlerini tamamlayan herkes emekli olacak. Ve burada tabii iş dünyasının bazı çağrıları da var. İsterseniz onlardan bahsedelim Göksu Hanım.
Evet, buradan biraz devam edelim ama şimdi emeklilikte yaşa takılanlardan ilk etapta cümlesini kullandınız. 1,5 milyon kişiden söz ediyoruz ama süreç uzun. 2023 yılının emeklilikte yaşa takılanların yılı olacağını vurgusunu da biz hemen hemen her yayınımızda dile getiriyoruz. Toplamda kaç kişi bekliyor ya da böyle adım adım yavaş yavaş ilerleyecek bir süreçten mi söz ediyoruz?
Evet, ilk etapta bu kriterleri tamamlayan 1,5 milyon kişi olduğu için diğer kriterleri tamamlayanlarla beraber zaman içerisinde zaten emekli olacak ve şu anda emeklilik sistemimizde bizim her yıl 500 bin kişi zaten emekli oluyor ve buna da EYT'liler de katılacak. Bu zaman alacak ve süreç alacak bir şey. Şu anda zaten EYT'lerin istemiş olduğu şey yaş şartının ortadan kalkmasıydı Göksu Hanım. Sayın Vedat Bilgin yapmış olduğu açıklamada, Sayın Cumhurbaşkanı yapmış olduğu açıklamada yaş şartının ortadan kaldırıldığını görüyoruz. Ama şimdi sözleşmeli personel düzenlemesinde 3+1 yıllık gibi bir kriter beklemiyorduk mesela.
Daha sürpriz oldu. Yine aynı şekilde EYT ilişkinde yaş şartı getirilmesi olur mu? Sürpriz olabilir belki ama ben pek beklemiyorum. Yaş şartını ortadan kaldırması EYT'nin zaten ilk etaptaki tek isteği.
Peki Sayın Bayram, bir de işveren kısmına bakalım dediniz. Şimdi işveren kısmının bu anlamda en temel sorunu nedir emeklilikte yaşa takılanlarda?
Evet, işveren kısmının en temel sorunu seneye asgari ücretin düzeyin artmasıyla beraber kıdem tazminatının artması Göksu Hanım. Çünkü normal şartlarda işveren çalışanlarını emekli oldukça kıdem tazminatı veriyor. Bu da bir doğal sirkülasyon içerisinde oluyor. Ama EYT kapsamında olacak da toplu bir emeklilik. Toplu bir emeklilik söz konusu olunca yani 100 kişi, 150 kişi, 200 kişi birden emekli olacak burada Göksu Hanım. Şu anda kıdem tazminatı tavanı 15.371 TL. Seneye asgari ücretin artmasıyla beraber bu tutar artacak. 15.371 TL üzerine hesaplama yapalım. Bir kişi 10 yıl çalışsa 153 bin lirayı bir kişi için tek sefer işveren vermek zorunda. İşverenlerin de bazı çağrısı var. Diyorlar ki biz bunu taksitle ödeyelim ya da bizlere bankalardan düşük faiz ya da faiz krediler sağlansın. Biz bunu bankalardan kredi çekerek ödeyelim diyorlar. Ve bir ikinci de Göksu Hanım, işverenlerin bazı istekleri burada nitelikli istihdam kaybının yol açacağını düşünüyorlar kendilerince. Çünkü 45 ila 50 yaşındaki kişiler emekli olacak. Göksu Hanım, bu düzenleme sayesinde emekli olacaklar kişiler eğer çalışmazsa benim işlerim yarım kalır korkusu var işverenler içerisinde. Ama biz de şunu söyleyelim. İşverenlerin bu korkusu yersiz. Çünkü çalışanlar emekli olsa dahi şu andaki enflasyon ortamından dolayı muhtemelen çalışmak isteyeceklerdir. Kıdem tazminat konusunda da eğer kanuni bir düzenleme olmazsa Göksu Hanım, işçiyle işveren kendi arasında bunu anlaşarak çözmeli ama bunu özel sektöre devletimiz bırakamaz. Çünkü böyle bir düzenleme bir infiale yol açabilir.
Şimdi bu kıdem tazminatını konuşalım ama işverenle işçi arasında emekli olanlar, işte işverenin endişesi var, çalışır mı çalışmaz mı konusunda dediniz. İşçilerden gelen bir soru var aslında, o soruyu da önemsiyorum. Oldu ki emeklilikte yaşa takıldı ve bunu artık hak etti. Orada bir ara vermesi gerekiyor mu sistem gereği, yoksa bunu sadece bildirmesi mi gerekiyor? İşe ara vermesi gerekiyor mu?
Göksu Hanım, emeklilik sadece çalışanın hakkı. Eğer dilekçe vermek suretiyle başvurursa emekli olur.
Evet.
İşveren zorunlu bir şekilde emekli yapamaz Göksu Hanım. Bu çok gelen sorulardan bazıları bize işveren zorunlu bir şekilde emekli yapar mı? İşveren sadece işten çıkartabilir. Kıdem tazminatı hak kazanıyorsa kıdem tazminatı alır. Daha sonra kişi emeklilik dilekçesini vermek suretiyle emekli olabilir. Ama zorunlu bir emeklilik söz konusu değil.
Hayır, şunu sordum. Arada böyle bir hafta 10 gün gibi bir süre koyması gerekiyor mu? Yoksa dilekçesini verdi cuma günü, pazartesi de işe başlayabilir mi?
Sistemi ayrıntılı olduğu için anlatmak istemiştim ama anlatalım. SGK sistemine kişi başvuruyor Göksu Hanım.
Evet.
Bir emeklilik bildirgesi alıyor. O bildirgeyi çalışanlar sunuyor.
Evet.
Çalışan SGK sistemi üzerinden giriş yapıyor ve emekli yapıyor. Aynı gün içerisinde tekrar işe başlatılabilir.
Tamam.
Yani işe giriş çıkış yapılması söz konusu.
Tamam. Şimdi kıdem tazminatı, Sayın Bayram, böyle adım adım devam edelim kıdem tazminatı konusunda.
Tabii.
Çünkü bu işçiyi de ilgilendiren, işvereni de yakından ilgilendiren bir durum. Kıdem tazminatı isteğe bağlı bir şekilde isterse işverenle işçi kendi arasında anlaşırsa taksitlendirme olabilir mi?
Tabii tamamen işçi ile işveren arasındaki bir konu bu. İşveren isterse 150 bin lira tutarı 10 taksite bölebilir, 5 taksite bölebilir ama ekonomik durumlardan dolayı önceden kıdem tazminatı alan bir kişi araba alabiliyordu Göksu Hanım. Evin taksisini ön peşinat yapabiliyordu ama şu andaki düzlemde yani sosyal konut projesiyle beraber bir nebze bu azaltıldı ama araç alınma noktasında bir sıkıntısı var. Çalışanların EYT kapsamında emekli olması memnuniyet verici ama kıdem tazminatı tek seferde almak istiyor. Ama bir yandan da çalışmaya devam etmek istiyor. O yüzden piyasada kendine göre bir dinamiği var. İşçiyle işveren bunu kendi arasında bir anlaşmayla yapabilir ve taksitlendirebilir. Hem çalışmaya devam edecekse. Ama şimdi burada işverenler ödemeyebilir bu tutarları Göksu Hanım. Ödemezse ne olacak? Ödemesi gereken günden ödeyeceği tarihe kadar bir faiz işleyecek. O yüzden devletimizin bunu işçi ile işveren arasında bırakmaması lazım. Bu işçi ile işveren arasında bir sorun doğurur. O yüzden EYT kapsamında işverenin de zorlanmaması adına EYT kapsamında bir madde konularak kıdem tazminatının 2 taksit, 3 taksit, 4 taksit bölünerek ödenmesi gündemde. Bu getirilirse hem işçi kıdem tazminatına kavuşmuş olur hem de işveren rahat bir nefes almış olur. Çünkü sene başında asgari ücretin artışıyla beraber zaten bir fiyatlar genel üzerine artış olacak.
Peki şimdi asgari ücrete de vurgu yaptınız. O zaman oradan devam edelim. Çünkü önemli toplantılar artık yavaş yavaş başlıyor. Son aydayız, son virajdayız diyebiliriz. Birkaç görüşme elbette ki gerçekleşecek Asgari Ücret Belirleme Komisyonu'nda ama son olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin de bugün Asgari Ücret Komisyonu takvimini belirlemek üzere işçi ve işveren temsilcileriyle görüşecek. Tespit toplantıları da önümüzdeki hafta başlayacak. Şöyle bu zamana kadarki açıklamalara bakarsak Sayın Bayram, siz ne bekliyorsunuz? Asgari ücretten beklentiniz nedir?
Açıklamaları kısaca söyleyelim. Sayın Vedat Bilgin en son yaptığı açıklamada hayali olmayan tutar belirleyeceğiz dedi.
Evet.
Yine aynı şekilde daha önceki açıklamasında enflasyonist bir duruma sebebiyet vermeyecek bir asgari ücret dedi. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki ayakları yere basan. Şimdi bu açıklamalardan şunu anlıyoruz Göksu Hanım. Enflasyona göre asgari ücret belirlenmiyor. Yani asgari enflasyon ne kadar çıktıysa o kadarlık farkı asgari ücretle verelim denmiyor. Ama olağanüstü bir durumdan geçtiğimiz için bu dönemde en az enflasyon kadar bir artışı görecektir asgari ücretler. Bu ne demek oluyor? Şimdi sene ortasında asgari ücret %30'luk bir zam aldı. O dönemde %42 idi enflasyon Göksu Hanım. Burada almayan, asgari ücret almadığı 12 puanlık bir enflasyon farkı var. Yine son 6 ayında bir enflasyona çıkacak. Bu da Ekim ayı sonu itibariyle %57 idi. Yani bir önceki 6 ayın üzerine 15 puan geldi. 2 ay daha var burada. Benim beklentim son 6 ayın yani ikinci yarının 25 ila %25 ila %30'luk bir enflasyonun olması. Yani bu da %40 ila %45'lik bir enflasyon farkını doğuruyor asgari ücret üzerinden. Şimdi 5500 TL üzerinden konuşacak olursak Göksu Hanım, burada %40'lık bir artış olursa 7700 TL, %45 bir artış olursa 7975 TL, %50'lik bir artış olursa 8250 TL. Şimdi piyasada bazı rakamlar var. 10.000 lira, 10.500 lira, 11.000 lira. Bunlar enflasyona sebebiyet verecek rakamlar Göksu Hanım. Çünkü Bizim 100 kişi ve daha az kişi çalışanlar burada Türkiye'de %80'lik bir özel sektör kesimini kapsıyor. Yani bu işverenlere eğer %30'luk bir asgari ücret zammı olacaksa tedarikçileri direkt %30'luk zam yapıyor. Devletin mekanizması, denetim mekanizması maalesef biraz yavaş işliyor. Yine aynı şekilde Fiyat İstikrar Komitesi de kuruldu bununla alakalı, denetlenecek. O yüzden bu 100 kişi ve az çalışan kişiler asgari ücret üzerindeki zammı kendi üzerine çok görüyor. O yüzden burada enflasyon sebebiyet vermeyecek ve açlık sınırının bir nebze üzerinde olan sınır 8.000 TL'dir Göksu Hanım. Şu anda işverenler olarak ben yeminli mali müşavirliğini yaptığım firmalarda aldığım izlenim olarak 8.000 TL şu anda piyasa fiyatlamış durumda, kabul etmiş durumda. 8.000 ila 8.250 TL arasındaki bir tutar muhtemelen asgari ücrete belirlenecek. Tabii bununla beraber de özel sektör diğer çalışanlar da en az bu oran kadar olmasa yine aynı şekilde artış alacak.
Peki şimdi bununla ilgili bir soru sorayım madem öyle. Ücretli çalışanlara değindiniz.
Tabii.
Asgari ücrete sabit, memura sabit bir oran belirlendikten sonra ücretli çalışanlardan da geçtiğimiz haftalarda bir uzmanı bağladığımızda yayına aslında o kısma da bir düzenleme olması gerekiyor. Onların da belli bir ücret üzerinden konuşulması gerekiyor demiştiniz. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Katılır mısınız?
Burada gelir vergisi tarifinin düzenlenmesi söz konusu var. Tarife enflasyon olarak da geride kaldı. Yeniden değerleme oranıyla beraber bu tarife artacak. Aynı otomotivdeki matrah düzenlemesi gibi. Yani o baremler arttı, ÖTV tutarları düştü. Yine aynı şekilde o baremler artarsa gelir vergisi tarifesinden dolayı ödenecek vergiler az olacak. Ama burada net mi brüt mü ayrım var.
Evet.
Yani sene boyunca çalışan net mi alsın, brüt mü alsın? Bu tamamen çalışan işveren arasındaki bir konu. Ama burada Göksu Hanım, devlet memuru emekliler için pozitif bir ayrımcılık var. Kanunen onlar enflasyon kadar bir fark alıyor. Ama özel sektör çalışanlarına her dönemde enflasyon farkı kadar bir maaş farkı verelim derseniz eğer bu piyasa çöker. Çünkü piyasa kendi dengesini bulmak zorunda. O yüzden asgari ücret burada bir gösterge niteliğindedir. Asgari ücret en az ücret seviyesindedir. Bunun üzerinde işverenler pek tabii bir fiyat verilebilir ve bununla beraber de artış yapılabilir ama enflasyon kadar bir artış özel sektörde olsun diyemeyiz Göksu Hanım.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz vergi uzmanı Muhammet Bayram. Değerlendirmelerini aktardı. Asgari ücretten emeklilikte yaşa takılanlara ve kamu personelini yakından ilgilendiren düzenlemelere kadar. Teşekkürler Sayın Bayram. Kaldığımız yerden devam edelim.
Ben teşekkür ederim.